BloombergHT.com takipçilerine Washington DC Bloomberg ofisinden iyi yayınlar diliyorum. Biden yönetimi son aylarda yapay zekanın güvenliği konusunda ciddi adımlar atmaya başladı. Hatta Beyaz Saray yönetiminin bazı devlet kurum temsilcileri ve özel sektör ile düzenli bir araya geldiği görülüyor. Beyaz Saray bilhassa haftalık toplantılarda yeni teknolojinin geniş kapsamlı etkilerini anlama ve nihayetinde düzenleme çabaları formalize edilerek teknoloji şirketlerinden olası zorluklarla mücadele konusunda taahhütler istiyor. Beyaz Saray yönetimi ayrıca yapay zekanın kontrolsüz bir şekilde gelişmesine izin verilmesi durumunda dolandırıcılık riskini arttırabileceği ve veri gizliliğini ihlal edebileceği endişelerini de göz önünde tutuyor. Başkan Biden bu hafta içinde Kaliforniya'da yapay zeka konusu üzerinde önemli bir toplantıya liderlik etti. Toplantının odak noktası Biden yönetiminin fırsatları değerlendirme ve yapay zekanın risklerini yönetme taahhütü olarak belirlemişti. Başkan Biden önümüzde 10 yılda son 50 yılda gördüğümüzden daha fazla teknolojik değişim göreceğiz ve belki bunun da ötesinde olduğunu belirterek yapay zeka zaten bu değişiklik ile Amerikan yaşamını da etkilemeye başladı dedi. Ayrıca Başkan Biden ulusal güvenlik riskini de göz önüne tuttu. Hatırlanacağı üzere Beyaz Saray geçtiğimiz Ekim ayında güveni olmayan ve etkisiz sistemlerden kaynaklanan yapay zeka haklar bildirgesi yayınlamıştı. Ve bu bildirgede içinde önemli ilkeler, veri gizliliği, bildirim ve açıklama, değerlendirme ve geri dönüş gibi ilkeler vardı. Biden yönetimi yapay zeka yarışının risklerini azaltmak için yeni adımlar atılacağını ve bu faaliyet alanında girişimcilere 140 milyon dolar fon sağlayacağını duyurmuştu. Ve şu anda ABD Ulusal Bilim Vakfı 7 yeni ulusal yapay zeka araştırma enstitüsü kurmak için de milyonlarca dolar fon hazırladığını belirtti. Ve bu alanda toplam enstitü kurma hedefi ise 25. Tabi gözler Amerikan Kongresi'nde, birçok açık oturum oluyor ve yapay zekanın geleceği de tartışılıyor. Demokrat Senatör Richard Blumenthal, yapay zekanın yapabileceği iyi ve kötü şeyler hakkında aktif görüşmelerimiz devam ediyor. Kongre için bu son derece karmaşık ve teknik bir konu diyerek riskler ve muazzam güvenlik içeren bir çalışma şart dedi.
Hatırlanacağı üzere ABD Senatosu'nda OpenAI CEO'su Sam Altman da bir konuşma yapmıştı ve bu sektör için federal bir düzenleyici kurum kurulması gerektiğini belirtmişti ve lisansı verme, iptal etme yetkisine sahip bir federal gözetim kurumundan da önerisi olmuştu. Tabi gözler Biden yönetiminin bu konuda atacağı yeni adımlar ve kongrede partiler üstü yasaların ne zaman çıkacağına çevrilmiş durumda. Çin'le olan teknoloji rekabeti ve yapay zeka ile ilgili yaratılacak riskler ve fırsatlar uluslararası alanda Türkiye dahil tüm ülkeleri yakından ilgilendiriyor. O nedenle yapay zeka konusunda Fransa'nın bir önderliğinde regülasyonun söz konusu olduğunu görmeye başladık. Türkiye olmak üzere müttefiklerle ve diğer ülkelerle de yapay zeka başta olmak üzere koordinasyon ve işbirliğini de ileriki zamanda görme ihtimalimiz yüksek olabilir.